Fox T V'ye verilen ceza ile ilgili gelen bir soru var. Şunun bilinmesi lazım. Bugün iktidarda olan arkadaşlarımız da demokrasi Türkiye'de doğru işletilemiyor diye oluşan mağduriyetten milletin kendilerine verdiği destekle iktidara geldiler. Demokrasi işlemiyor diye oluşmuş mağduriyetten iktidara gelenlerin demokrasiyi işleyemez hale getirmelerini doğru bulmuyoruz. İfade hürriyetinin önündeki engelleri kaldırmak vaadiyle iktidar oldular. İfade hürriyetinin olmadığı, hür de, hür, hürriyetin, demokrasinin, demokrasinin kurumsallaşmasının vaadiyle iktidar olanların bugün kendileri gibi düşünmeyenlerin ya da kendilerinin yaptıklarını eleştirenlerin önüne bir takım müeyyidelerle, cezalarla set çekmeye çalışmalarını doğru bulmuyoruz. Fox T V dahil Türkiye'de yayın kalitesi itibariyle, yayıncılık ilkeleri itibariyle Türkiye'de terörle arasına mesafe koyabilmiş, terörü ve şiddeti övmemiş, bu arada tenkit etme hakkını kullanmış insanların bunu ifade edebilme imkanlarının önüne geçilmemesi lazımdır. Türkiye'ye kaybettirir bu. Türk demokrasisine kaybettirir. Türk demokrasisi kaybedince Türkiye'nin uluslararası itibarına ziyan ettirir. Dolayısıyla hükümetin bu heves ettiği işlerle ilgili bu, bu Türkiye'deki demokrasi standartlarını yükseltecek adımları hızlıca atması lazımdır. Yayın yasağının, konulan üç haber cezasının doğru bulmadığımızı ifade ediyoruz. Hükümetin şöyle bir heveste olmadığını ümit ediyoruz. Türkiye'de muhalefetin vazifesi iktidarın her yaptığını beğenmek, her yaptığının ne kadar hikmetli olduğunu söylemek, yapılan işleri takdir etmek, anlaşılamaz diye bunları milletin anlayabileceği hale getirmekten ibaret olmadığını düşünüyordur arkadaşlar umarım. Yani biz muhalefet olarak Türkiye'de iktidarın yaptıklarını tenkit edeceğiz. Kırmayacağız, dökmeyeceğiz, ümide dönük cümleler kuracağız falan ama biz iktidarın her yaptığını beğenecek olsak iktidarla beraber siyaset yaparız. İktidarın yaptıklarını tenkit etmek, iktidarın yaptıklarıyla ilgili itiraz etmek, bu itirazlarımızı da dillendirmek hükümetin denetlenmesi anlamında da çok hayırlı bir iştir. Bugün mesela Salda Gölü ile ilgili bir hassasiyet sosyal medyadan aslında tetiklenmiştir. Dolayısıyla bu tür denetim imkanlarını iktidarın da avantaj sayması lazımdır. Fox T V dahil Türkiye'de hür basının önünde tek kırmızı çizgi şu olmalıdır. Terör, terör övücülüğü, terör seviciliği yapılmamak kaydıyla, kişilik haklarına dokunulmamak kaydıyla eleştiri hakkını, tenkit hakkını kullanan herkesin bu hakkını kullanmasının önündeki bütün engeller kaldırılmalı. Devlet bu işin temsilcisi olmalıdır. Yegane kriter terörle arasına mesafe koymak, terör övücülüğü yapmamaktır. Dolayısıyla demokrasi kalitesi yüksel, yükselteceksek, demokrasinin kalitesini yükselteceksek bu memlekette farklı fikirlerin ifadesine imkan tanınması lazımdır. Efendim, yargıyla ilgili hassasiyet taşıyoruz ama bu yargının son dönemde aldığı hasarlarla ilgili cümleler biz de kuruyoruz parti olarak. Efendim, biz basının ifade hürriyetinin önüne bir takım engeller konduğunu fark ediyoruz. Bunlarla ilgili tenkit hakkımızı kullanıyoruz bu dönem özellikle.
Biz Diyanet'in siyasallaşması ile ilgili bir takım endişeleri biz de taşıyor, zaman zaman ifade ediyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bazen moral olsun diye heves ettiği bazı işlerin Diyanet kurumuna, din bürokrasisine ve dinimizin, milletin vicdanındaki müberra yerine itibar kaybettiğini düşünüyoruz. Dolayısıyla bunlarla ilgili hassasiyetlerimizi paylaşıyoruz. Bu hassasiyetlere benzer cümleler kuran yayın organlarının cezalandırılmalarını doğru bulmuyoruz. Bu yanlıştan derhal dönülebilmeli. Bu kabil, bu kabil standartların düşüklüğünün Türk ekonomisine de ağır hasar verdireceğinin unutulmaması lazımdır. Teşekkür ederiz efendim.